Bugün S T M'ye geldik. S T M savaş gemilerinden denizaltılara, taktik insansız hava araçlarından siber güvenliğe kadar birçok alanda çalışan yerli bir savunma sanayi firmamız. Ama biz bugün buraya duvar arkası radarı yakından tanımaya geldik.
Duvar arkası radar terörle mücadele kapsamında rehine kurtarma operasyonları, meskun mahal operasyonlarında kullanılmak üzere doğan bir ihtiyaç için tasarlanarak üretildi. İlk üretiliş amacı askeri amaçtı ama sonrasında deprem, yangın ve çığ ortamında kullanabileceğimizi düşünüyorduk ve çeşitli ortamlarda, çığ ortamında ve deprem ortamında deneme fırsatımız oldu. Radyo frekans sinyallerini kullanarak çalışıyoruz. Biz özellikle belirtmek istiyorum. Genelde karşılaştığımız soru hani ısıya mı duyarlı şeklinde bir soru alıyoruz her zaman. Isı değil, e, tamamen göğüs kafesi hareketleri, nefes alıp vermesi, canlının el, kol, parmak hareketleri. Biz bunlara mikro ve makro hareketler diyoruz. E, canlının hareketsiz kaldığı, sadece nefes aldığı duruma mikro hareketler. İşte hafif el, kol, omuz hareketleri yaparak durduğu pozisyonlarda da makro hareketler diyoruz. Bu şekilde.
Deprem sonrası arama kurtarma faaliyetlerinde duvar arkası radarın kullanıldığını gördük. Bize bu süreci anlatabilir misiniz?
Tabii depremin boyutunu e, gördükten sonra on bir ili etkileyen bir depremde e, biz nasıl normal binalarda duvar arkasını görebiliyorsak, oradaki canlıyı tespit edebiliyorsak, enkazlarda da canlıların yerini tespit edebiliriz düşüncesiyle, bir cana ulaşabilir miyiz düşüncesiyle sekiz kişilik ekip beş cihazımızla Antakya bölgesine yöneldik. Orada yaptığımız çalışmalarda Doğal Afetler Arama Kurtarma Taburu, itfaiyeler, Özbek Arama Kurtarma Ekibi, AFAD ve AKUT ekipleriyle çalışma fırsatımız oldu.
İnsanların hayatını kurtaran bir cihazda emeğinizin olması nasıl bir duygu?
Tabii bu cihazın tasarım ve üretim aşamasında çalışan onlarca insan var. Onların her birine selam olsun. Biz dediğim gibi depremde bir cana dahi ulaşabilir miyiz amacıyla yola çıktık ve bölgede ellinin üzerinde insanımızın yerine ulaşmasında ekiplere yardımcı olduk. Bu mutluluk anlatılamaz. Hani yedi aylık bir bebekten işte altmış yaşında bir hanımefendinin yabancı uyruklu başka bir vatandaşın kurtarılması, bu mutluluk tarif edilemez.
Gelecekte hangi mesleği yapacağına karar vermemiş birçok genç bu videoyu izleyecektir. İnsanlık yararına teknolojiler geliştirmek isteyenlere ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Depremde bu şunu gördük. Savunma teknoloji ve mühendisliğin gelişiminin ülkemiz için ne derece önemli olduğunu, burada savunma sanayisi için ürettiğimiz cihazların deprem ortamında kullanımını ne kadar faydalı olduğunu, artık oradaki arama kurtarma ekiplerinin teknolojiyi de kullanarak daha kısa sürede daha fazla insana ulaşma imkanı tanımış olduk teknolojiyi kullanarak. Sadece biz değil, çeşitli savunma sanayi firmalarımız çeşitli ürünleriyle bölgedeydi. Gençlere buradan tavsiyemiz ülkemizin savunmasında, teknolojisinde ve mühendisliğinde ne derece önemli olduğunu biz gördük. Onlar da bu videolardan takiple kendilerini çok daha iyi geliştirerek bizlerden çok daha iyi işler yapacağına inanıyorum.
S T M'de harika bir gün geçirdik. Bizim için bilgi ve ilham dolu bir gün oldu. Biz yerli teknolojileri sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.